Hanımefendiler, beyefendiler, Teferruat'a hoş geldiniz. Haftanın ilk programıyla birlikteyiz. Türkiye'nin kader seçimine bir ay kadar bir zaman kaldı. Siyasi partiler aday listelerini belirledi. İttifaklar listeleri belirlediler. Bunun üzerinden tartışmalar var. Kim milletvekili oluyor, kim olmuyor, o niye var, bu niye yok gibi tartışmalar. Ama bunun hepsinin üstünde hepimizin bildiği, merak ettiği bir konu var. Türkiye demokrasiye dönebilecek mi? Türkiye parlamenter sisteme dönebilecek mi? Türkiye kuvvetler ayrılığına dönebilecek mi? Türkiye'de medeni olarak bir siyaset mekanizması işleyebilecek mi? Türkiye bundan sonra seçimlerden, siyasetten düzgün bir şekilde bahsedebilecek mi? Yoksa şu andaki halinden daha kötü bir noktaya mı gidecek? Ve hepimizin aklındaki soru işareti. Acaba Erdoğan önümüzdeki 34-35 günde bir şeyler yapar mı koltuğu kaybetmemek için? Seçimi ikinci tura bıraktırabilmek için bir şeyler yapar mı? Çünkü ilk turda seçimi kazanma şansı yok. Bir şekilde ikinci tura bıraktırması lazım. İkinci turda da yine hamleler yapması lazım 15 gün içinde. Hepimiz merak ediyoruz. Acaba Erdoğan ne yapacak? Hani büyük konuşmak istemiyorum ama Erdoğan'ın elinde hiçbir şey kalmamış olabilir. Erdoğan bütün hamlelerini bitirmiş olabilir sevgili izleyenler. Neden? Çünkü hepimizin unuttuğu, kimsenin umurunda olmayan, üstelik siyasi olarak hiçbir getirisi götürüsü bile olmayan seccade sakızını çiğnemeye devam ediyor. Mitinglerde seccadeden bahsediyor. Normalde bizim bildiğimiz Erdoğan şimdiye kadar yeni şeyler üretmesi lazımdı. Bu o kadar lüzumsuz, o kadar faydasız, o kadar zavallıca, o kadar acizce bir şey ki. Ama bunu tekrar ediyor. Çok ilginç bir şekilde kurduğu cümleler işte. Diyor ki kıblesini bilmeyenlere 14 Mayıs'ta kıblesini göstereceğiz filan. Bayrak direklerinin ucuna seccade takanlar var. Çok ilginç sevgili izleyenler. İslam tarihinin ve belki de insanlık tarihinin en büyük kırılma anlarından, en dramatik anlarından birisi Kerbela hadisesidir. Kerbela katliamıdır. Peygamberin soyundan gelen insanlar katledilmişlerdir. Muaviye ile başlayan, Yezid'le devam eden Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve onların ailesinin neredeyse tamamı katledilmiştir ve hepimizin aklına mızrakların ucuna Kur'an sayfaları takan Muaviye'nin ordusu gelir sevgili izleyenler. Karşı taraftaki insanların hassasiyetlerini bilirler ve onları savunmasız bırakmak için mızrakların ucuna Kur'an sayfaları takarlar. Bu öyle rezil bir hile, bu öyle alçakça bir oyundur ki üzerinden yüzyıllar geçtiği halde bakın hala bundan bahsediyoruz. Yani bu işte bir yezitlik var diyoruz. Şimdi seçim meydanlarında seccade takıyorlar. Bayrakların ucuna, bayrak direklerinin ucuna seccade sergiliyorlar. Erdoğan da bunun üzerinden politik laflar ediyor. Biz alışkınız Erdoğan'ın dini suistimal etmesine, dini istismar etmesine. Ama alışık olmadığımız konu şu ki Erdoğan'ın cebinde hiçbir şey kalmamış. Erdoğan'ın atılacak barutu kalmamış, dönüp dönüp bu sakızı çiğniyor, seccade sakızını çiğniyor. Rezaletleri konuşulmasın diye. Ya senin bir bakanın kendi bakanlığına dezenfektan sattı ya. Siz bu ahlaksızlığı yediniz, yuttunuz, dibini sıyırdınız. Sizin sitayişle, övgüyle bahsettiğiniz yurtlarda Çocuklara ne büyük kötülükler yapıldı da siz bir kereden bir şey olmaz deme alçaklığını gösterdiniz. Siz bu ahlaksızlığı benimsediniz, bağrınıza bastınız, ahlaksızlara sarıldınız, ahlaksızlara, hırsızlara, yolsuzlara vatansever dediniz, hayırsever dediniz, güzel Müslüman dediniz, mümin dediniz, kardeşim dediniz. Şimdi bütün bunların üzerine bir seccadeyle örtebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Depremde on binlerce insanı ölüme terk ettiniz. Bunlar konuşulmasın diye şimdi seccadeye sarılacaksınız, öyle mi? Bu iki şeyin göstergesi. Birincisi, her zaman olduğu gibi ahlaki alt sınırları yok. Her şeyi kendi siyasetleri için kullanabilirler. Her şeyi. Din, iman, vatan, millet, ahlak, namus, insanların ailesi, insanların onuru fark etmez. Her şeyi kullanabilirler. İkincisi, ellerinde malzeme yok. Ellerinde hiçbir malzeme yok. Yani mal bu, malzeme bu. Ve Kemal Kılıçdaroğlu yine mutfağından çok kısa bir video yayınladı. Eline bir soğan aldı ve dedi ki eğer Erdoğan yeniden seçilirse bu kuru soğanın kilosu 100 lirayı bulur. Belki daha da artar. Türkiye'nin gündemi, derdi budur. İnsanlar eğer açlık sorunu yaşıyorlarsa, insanlar eğer ekmeğe ulaşamıyorsa, İnsanlar eğer karınlarını doyuramıyorlarsa siz insanlara adaletten, hukuktan, Avrupa Birliği standartlarından, insan haklarından filan bahsedemezsiniz. Ve şu anda market raflarında korkunç rakamlar yazıyor. Ben Türkiye'de yaşamadığım için durumun vehametini çok iyi hissedemiyor olabilirim. Ama Türkiye'de yaşayan izleyicilerimiz, ki beni izleyen insanların çok büyük bir kısmı Türkiye'de yaşıyor. Market raflarında yazan rakamları görünce ne hissediyorlar çok merak ediyorum. Çok basit en temel gıda maddeleri bile çift haneli rakamlarla, 3 haneli rakamlarla yazılıyor. Kıymanın kilosu 250 lira, 300 lira. Belki daha yüksek olan yerler var. Süt, yoğurt, yumurta, un, ekmek, en basit şeylerden bahsediyoruz. Soğandan bahsediyoruz. Feci bir durum var sevgili izleyenler. Korkunç bir durum var. Ve hiç kimse kendisini kandırmasın. Şu yalanlara asla kanmayın. Bütün dünyada fiyatlar yükseliyor yalanına sakın inanmayın. Bütün dünyada gıda fiyatları 12 aydır düşüyor. Tam bir yıldır dünyada gıda fiyatları düşüyor, ucuzluyor ve bu düşüş market raflarına, pazarlara da yansıyor. İnsanların alım gücü artıyor dünyada. Sadece Türkiye'de gıda enflasyonu, gıda fiyatları yükselmeye devam ediyor. Türkiye şu anda gıda fiyatlarında, gıda enflasyonunda, gıda fiyatlarına gelen zam oranında Ukrayna'nın bile üstünde. Bir yıldır, 1,5 yıldır savaş altında olan Ukrayna'nın bile üstünde %167'lik bir gıda enflasyonundan bahsediyoruz. Artıştan, zamdan bahsediyoruz. Ve 31 aydır Türkiye'de gıda fiyatları yükseliyor sevgili izleyenler. Dünyada son bir yıldır düşüş var. Evet, bir dönem dünyada da yükselmişti fiyatlar. Gerçekten Almanya'da da fiyatlara zam gelmişti.
Ama son bir yıldır dünyada gıda fiyatları düşerken Türkiye'de yükselmeye devam ediyor. Neden? Çünkü akla, mantığa, bilime, hukuka, demokrasiye, insan haklarına aykırı bir şekilde yürüdükleri için, her şeyi çiğnedikleri için bununla doğru orantılı bir şekilde ekonomi kötüleşiyor. Bununla doğru orantılı bir şekilde fiyatlar artıyor. İnsanların alım gücü azalıyor. Asgari ücrete zam yapıyorlar. Memur maaşlarına, emekli maaşlarına zam yapıyorlar. Daha o maaş insanların cebine, cüzdanına ulaşmadan eriyor, bitiyor, yok oluyor. Şu anda Türkiye'nin ekonomisini mahvetmiş durumdalar. Ve mahvolduğu belli olmasın diye güya bazı hamleler yapıyorlar. O hamleler daha da feci hale getiriyor, daha da kötü hale getiriyor. Kur korumalı mevduat falan diye işte doları, euroyu düşük göstermek için yaptıkları hamlenin Türkiye'nin ekonomisine verdiği zarar 10 milyarlarca lira. Belki de daha fazla. Gidiyorlar yurt dışından, dış güçlerden borç alıyorlar. Ama o borçları öyle medeni ülkelerden, demokratik ülkelerden filan almıyorlar. Gidiyorlar bildiğiniz tefecilerden borç alıyorlar. Şu anda faiz haramdır diyen Erdoğan dünyada en yüksek faiz oranıyla borçlanan lider. Gidiyor Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Katar'dan, Suudi Arabistan'dan. Tabii bunlardan borç alabiliyor. Çünkü onların menfaatleri var. Çünkü o kirli ilişkiler sayesinde onlar o borcu veriyorlar ama babalarının hayrını Allah rızası için vermiyorlar. Erdoğan borçlanmıyor tabii. Türkiye Cumhuriyeti borçlanıyor. Ve bu yüzden de gıda fiyatları yükselmeye devam ediyor. Yani sizin sofranızdan ekmeğinizi çalıyorlar. Ve tabii ki Ramazan ayındayız. Üstelik bir de önümüzde seçim var. Erdoğan çok önemli bir ziyaret gerçekleştirmiş sevgili izleyenler. Bir pideciyi, bir fırını ziyaret etmiş. Diktatör olsaydı gider miydi fırına? Bütün havuz kanalları, havuz gazeteleri bunu adeta büyük bir coşkuyla haberleştirdiler sevgili izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da. Başkan Erdoğan bak, Cumhurbaşkanı Erdoğan ama Başkan Erdoğan. Kendileri de anlayamadılar. Anlayamadılar. Öyle ucube bir sistem geliştirdiler. Rezil bir sistem geliştirdiler. Türk tipi başkanlık diyorlar. Hem Cumhurbaşkanı hem başkan. Ve bu oynaklık sayesinde kendilerince kılıf uydurdular. Erdoğan'ı üçüncü kez aday yaptılar. Anayasayı çiğnemek için bunu bir kılıfa çevirdiler sevgili izleyenler. Neyse işte onların başkanı Erdoğan İstanbul'da bir fırından pide almış, esnafla sohbet etmiş. Diktatör olsa sohbet eder miydi? Direkt esnafın fırınına el koyardı değil mi? Peki haberin background'unda ne var? Kamera arkasında ne var sevgili izleyenler? Şu var. Erdoğan İstanbul Pendik'te bir fırına pide almak için uğruyor ama kamera arkasında yüzlerce koruma var. Dev bir konvoy, onlarca resmi araç, çakarlı araç, etrafında otomatik silahlı korumalarla beraber korumalar arabanın peşinden etrafından koşuyorlar. Sadece Erdoğan gidecek, bir poz verecek. Pide alıyor. Halktan bir insan. Sarayda yaşıyor ama halktan da kopuk değil. İmajını oluşturabilmek için yaptıkları şey. Ve artık insanların cep telefonları var. Bu görüntüler kaydediliyor sevgili izleyenler. Böyle görüntüler Kuzey Kore'de var. Böyle görüntüler diktatörlükle yönetilen ülkelerde var. Böyle görüntüler Orta Doğu krallıklarında var. Bunun dışında hiçbir yerde böyle bir görüntü göremezsiniz. Ve bizim öfkeyle baktığımız bu görüntü, ya bu kadar korumaya ne gerek var, bu kadar makam arabasına ne gerek var, bu kadar konvoya ne gerek var, bu ne görgüsüzlüktür dediğimiz bu görüntü kimileri için övgü vesilesi. Bununla gurur duyuyorlar. Saatlerce gidiyor, halk ekmek kuyruğunda bekliyor ama reis dediği adamın 1200 odalı sarayda yaşamasından memnun. Reisin uçaklarının olmasından memnun. Erdoğan'ın gemi filolarından memnun. Ama bu arada gidiyor pazarda ucuz soğan peşinde koşuyor. Öyle acayip bir durum var ki, öyle bozulmuş bir terazi var ki. Ramazan sohbetlerinde mübarek hocalardan dini menkıbeler dinliyorlar gözyaşları içinde. Peygamber Efendimiz tek odalı bir evde yaşardı diyorlar. Hüngür hüngür ağlıyorlar. Hazreti Ömer'in 40 yamalı gömleği vardı diyorlar. Hüngür hüngür ağlıyorlar. Hazreti Ebu Bekir komşularının keçilerinin sütünü sağarak geçiniyormuş diyorlar. Hüngür hüngür ağlıyorlar. Sizin reisiniz sarayda yaşıyor. Gemi filosu var. Sizin First Lady'nizin kolunda 50 bin dolarlık çanta var. Bunu hangisine benzetebiliyorsunuz? Hangisine benzetebiliyorsunuz? Belki de Türkiye'nin ekonomisinin ne durumda olduğunu anlatmak için saatlerce konuşmamıza gerek yok. Şu haber, şu gördüğünüz haber tek başına yeterli. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası döviz ihtiyacını karşılayabilmek için İstanbul Kapalı Çarşı'dan döviz topluyor sevgili izleyenler. Ekonomik krizi daha nasıl anlatabilirsiniz? Merkez Bankası'nın kasasının nasıl boşaltıldığını daha nasıl anlatabilirsiniz? Ekonomiyi mahvettiklerini nasıl anlatabilirsiniz? Ama bu kadar önemli, bu kadar reel, bu kadar korkunç bir gerçek, delil, ispat kimileri için hiçbir anlam ifade etmiyor. İşte o cümlelerden en aşina olduğumuz, en sık duyduğumuz Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın kurduğu. Kendisi milletvekili olacak şimdi. Bakın, Bakanlar Kurulu'nun neredeyse tamamını milletvekili adayı yaptılar. Bunlar kamu çalışanı. Tamamının görevlerinden istifa etmesi gerekiyor. Ama anayasayı öyle bir çiğniyorlar ki bu onun yanında çerez kalıyor. Resmen Yüksek Seçim Kurulu anayasayı çiğniyor. En basit hukuki kaideden bahsedemiyoruz. Ve Fuat Oktay diyor ki büyük Türk büyüğü, büyük devlet büyüğü kendisi. İçerideki ve dışarıdaki güçler birlik oluşturmuş durumdalar. Tek hedefleri Erdoğan'ı indirmek. Şimdi bu salaklıkla alakalı konuşursak vaktimizi israf etmiş oluruz. Kendimizi yormuş oluruz. Ama size sadece şunu söyleyeyim. Dış güçler dedikleri güçlerin çok büyük bir kısmı Erdoğan'ın devam etmesini istiyor. Erdoğan kadar kolay yola getirilebilir. Erdoğan kadar kolay ikna edilebilir. Erdoğan kadar çok kirli çamaşırı bulunan, her türlü pazarlık yapılabilecek birisini mi isterler? Yoksa satın alınamaz bir iktidar mı ister dış güçler? Fuat Oktay'ın iddiasına göre içerideki güçler, dışarıdaki güçler Erdoğan'ı devirmek istiyormuş. İşte adamı haklı çıkaracak bir haber. Dış güçler boş durmuyorlar sevgili izleyenler.
Türkiye'ye habire uyuşturucu gönderiyorlar. İnanılır gibi değil. Süleyman Soylu gibi bir İçişleri Bakanımız olduğu halde nasıl olur da Türkiye'ye bu kadar çok uyuşturucu gelir? Erdoğan gibi mübarek, dindar bir cumhurbaşkanımız olduğu halde nasıl olur da Türkiye'ye tonlarca uyuşturucu gönderilebilir? İnanılır gibi değil. Sırf Erdoğan'ı devirmek için yapıyorlar bunu. Değil mi? Başka bir anlamı olabilir mi? Peru'nun en büyük liman şehrinde bir depoda ele geçirilen 2 ton 310 kilo 760 gram kokainin varış yerinin Türkiye olduğu resmi kurumlar tarafından doğrulandı. Niye geliyor? Bunun alıcısı kim? Nasıl gelebiliyor? Sonuçta uyuşturucuyla müthiş bir mücadele eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu var. Nasıl gelebiliyor? Kime gelebiliyor? Sanki AKP Genel Merkezi'nde bakan danışmanları filan pudra şekeri partisi yapıyorlarmış gibi bir hava oluşsun istiyorlar. Sanki Binali Yıldırım ve mahdumları Venezuela'ya gidiyorlar, uyuşturucu rotası oluşturmaya çalışıyorlar filan gibi bir hava oluşsun diye dış güçlerin oyunu bu. Yoksa ne işi olur Süleyman Soylu'nun uyuşturucuyla, uyuşturucu tacirleriyle, değil mi? Şimdi tartışmasız bir gerçek var. Dünyanın en büyük ekonomisti tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye'nin ekonomisini de şahlandırdı. Öyle bir şahlandı. Artık dedi ki daha fazla şahlandırmaz. Sürekli şahlandırıyor. Her ay yeniden şahlandırıyor. Çok şahlanınca da biliyorsunuz at sırt üstü düşebiliyor bazen. Erdoğan biraz ayarını kaçırdı galiba. Çok iyi bir ekonomist olduğu için çok şahlandırınca arkaya devrildi. O yüzden Mehmet Şimşek'i getirmeye çalışıyor. Evet. Mehmet Şimşek'e diyor ki gel diyor. 2 defa gittiler. Ayağına gittiler. Rica ettiler. Genel merkeze çağırdılar. Mehmet Şimşek'ten şöyle iyi bir cevap alamadılar. Şimdi ellerindeki malzemeye bakıyorlar. Nurettin Nebati. İnsanın gerçekten içi paramparça oluyor. Mehmet Şimşek'e dönüyorlar ama Mehmet Şimşek'le alakalı da şöyle bir detay var. Erdoğan davet üstüne davet gönderdiği Mehmet Şimşek'i daha evvel dolandırıcılıkla suçlamış. Ya ne olacaktı? Ne var ki bunda? Bu son derece normal. Bu haber değeri mi taşıyor? Erdoğan'ın daha evvel sövmediği, hakaret etmediği kimse mi var? Kavga etmediği kimse mi var? Ya da daha evvel kardeşim, dostum deyip daha sonra sövmediği birisi mi var? Erdoğan gibi ayarı bozuk bir terazi doğal olarak daha evvel birisine sövebilir, hakaret edebilir, onu dolandırıcılıkla, hırsızlıkla suçlayabilir, birine katil diyebilir, birine zalim diyebilir, birine diktatör diyebilir, darbeci diyebilir. Sonra onunla kol kola girer, kardeş olur, ittifak kurar. Bunlar son derece normal şeyler. Evet, dünya lideri demek çünkü bu anlama geliyor. Tehdit edildim diyen Özlem Zengin ve onu tehdit eden Hizbullahçılar, Hüdaparcılar aynı listeden, aynı yerden aday olmuşlar sevgili izleyenler. Özlem Zengin'le Hüda Par Başkanı aynı bölgeden, İstanbul'dan adaylarmış. Sorun yok, sorun yok. El ele, kol kola, kardeşlik hukuku içerisinde aday olurlar. Birlikte siyaset yaparlar, birbirlerine omuz omuza verirler. Tabii ki. Onlardaki bu esneklik, bu omurga yoksunluğu her türlü hareket kabiliyetini beraberinde getiriyor. Onların da böyle bir meziyeti var. Sorun değil. Nihayetinde elimizde şöyle bir veri var.
Yüzlerce kez müebbetle yargılanmış, müebbete mahkum edilmiş Hizbullahçı katiller, caniler, tetikçiler zaman içerisinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaşadığı hukuki dönüşümler ve evrimler neticesinde serbest bırakıldılar sevgili izleyenler. Tahliye edildiler. Şu an cezaevinde bir tane bile Hizbullahçı katil kalmadı. Bitirdiler. Dibini sıyırdılar. Çünkü onlar normalde sevgi insanıymış. Onlar sevgi pıtırcığıymış. Öyle anlaşılıyor serbest kaldıklarına göre. Bunlar, bu katiller yüzden fazla insanı korkunç şekilde katleden, Diyarbakır'da, Batman'da, Mardin'de, Güneydoğu'da korkunç cinayetler işleyen bu katiller serbest bırakıldılar, tahliye edildiler. Yani AKP ile Hüda Par arasındaki ittifak bir anda çıkmadı ortaya. Zaten anlayış olarak, felsefe olarak aralarında hiçbir fark yok. Sadece Hüda Par AKP'nin daha koyu laciverti. Aralarında anlayış olarak, hayata bakış açısı olarak hiçbir fark yok. Muharrem İnce Bolu mitinginde konuştu. İkinci tura Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kalırsa Erdoğan seçimi alır dedi. Günlerdir bu konuşuluyor, haftalardır bu konuşuluyor. Artık bu konuda söyleyebilecek çok fazla bir şey yok. Muharrem İnce artık aday oldu. Kendisine CHP'den teklifler de gitmiş ama olmamış, anlaşamamışlar. Bilmiyoruz. Bu dakikadan sonra söyleyebilecek bir şey yok. Bu dakikadan sonra ben sadece Muharrem İnce'ye destek verecek insanların içinden aklı selim, mantıklı, sağduyulu insanların çıkıp bir dakika, bu seçim ikinci tura kalmasın, bu karanlık böyle devam etmesin, Türkiye demokrasiye dönebilsin diye Cumhurbaşkanlığı seçiminde oylarını Kılıçdaroğlu'na vermelerini beklerim. Sadece bunu beklerim. Geride kalan 34-35 günde yapabileceğimiz tek şey bu. Muharrem İnce'ye destek vermeyi düşünen insanların içinden sağduyulu bir çoğunluk çıksın ve gidişata bakıp Muharrem İnce'nin seçilme şansının olmadığını görüp içlerinden çok gelmese bile, Kemal Kılıçdaroğlu hayallerindeki ideal aday olmasa bile Türkiye'nin demokrasisi için bir fedakarlık yapıp gidip Cumhurbaşkanlığı seçiminde akıllı, mantıklı bir oy kullanmalarını beklerim. Sadece elimizden gelen budur. Çünkü ortada böyle bir realite var. Muharrem İnce gerçeği var. Bu gerçekle yaşamaya alışmamız gerekiyor. Ekrem İmamoğlu mitingler yapmaya devam ediyor. Şehir şehir gezmeye devam ediyor. Zaten söz vermişti. Ben Millet İttifakı'nın bir neferi olarak gezeceğim ve çalışacağım demişti. Gerçekten de sözünü tutuyor. Şehir şehir geziyor. Gittiği yerlerde de gerçekten büyük kalabalıklar var. Evet, Ekrem İmamoğlu'na bir siyasi yasak cezası verdiler ama bu ellerinde patladı. Millet İttifakı çok güzel bir çözüm buldu. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı aktif olarak seçim sürecinde bu sayede ekranlarda, mitinglerde görebileceğiz. Halkla daha yakın temasta görebileceğiz. Ekrem İmamoğlu bunu yapıyor. Bugün de Merzifon'daydı, Tokat'taydı, mitingler yaptı. Ve garip bir şekilde de Erdoğan mitinglerinde Ekrem İmamoğlu'na laf çakmaya devam ediyor. Çünkü Ekrem İmamoğlu konusunda acayip bir karın ağrısı var Erdoğan'ın. İstanbul'da ona iki kez kaybetmiş olmayı hala sindirememiş. Hala Ekrem İmamoğlu'na sallıyor. Diyor ki İstanbul'a bir çivi bile çakmadı diyor. Ekrem İmamoğlu diyor ki Erdoğan'a seçime bir ay kaldı. Bir ay sonra zaten gidiyorsun.
Gider ayak bir imza at. 300 otobüs alacağız. Onun onayının imzasını at. Metroya kredi onayı alacağız. Onun imzasını at. Biliyorsunuz defalarca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmak istediği yatırımlara engel oldular. İmza atmadılar, onay vermediler, kredi almasına engel oldular. Ama buna rağmen Ekrem İmamoğlu'nun halkla bir karşılığı var. Ekrem İmamoğlu da bu rüzgarı şu anda Millet İttifakı için, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için kullanıyor. Ve bugün dedi ki bu işi birinci turda bitireceğiz. Bugünün işini yarına bırakmayacağız. Evet, şu anda milletvekili adayları, listeler vesaire bu çok tartışılacak sevgili izleyenler. Ama hepimizin önceliği Türkiye'yi uçurumun eşiğinden almak. Birinci önceliğimiz bu. Sonra tartışacağımız çok şey var, farkındayım. Farkındayım, Türkiye'de tartışılacak çok konu var. Ama onları tartışabilecek kadar bir zemine ihtiyacımız var. Onları tartışabilecek kadar bir umuda ihtiyacımız var. O yüzden önce uçurumun eşiğinden ülkeyi bir kurtaralım. Demokrasiye dönelim olabildiğince. Sonra oturalım çatır çatır medenice insan gibi tartışabilelim. Ama önce bu karanlıktan kurtulalım. Bugünün işini yarına bırakmayalım.